Son iki gündür Ekrem İmamoğlu'nun hakkındaki denklik sorunu bu ülkede YÖK gibi bir problemle karşı karşıya kaldığınızda her zaman yaşanabilecek ve her zaman iddia konusu olabilecek bir olaydır. Yani eğer prosedürler çok düzenli olarak da yapılmış olsaydı yine bir şekilde birilerinin geçişi veya denklik durumu veya tanınırlık gibi farklı bir takım olguları bulup yine bu konuyu kaşıyacaklardı. Peki nedir bu konu? Bu konu aslında YÖK'ün kurulumuyla birlikte YÖK'ün uluslararası üniversitelerle veya tanınabilir üniversitelerle veya ilk 100'e giren, ilk 1000'e giren üniversiteler ve aynı zamanda Lizbon Protokolü'ne göre 97 yılında protokol düzenlenmiş ve bu protokole göre bütün akademik tarafların ve ülkelerin eğitimlerindeki kriterlerle, eğitimleriyle ilgili alabilmeleri gereken ve dünya insanlarının özellikle eğitim konusunda ve hemen hemen her anayasalarında eğitim hakkı kutsaldır ilkesi gereğince bu konuyu düzenlemeyle ilgili bir takım planlamalar yapılmış. Ve bu planlamanın sonucunda aslında tamamen şuna bakmak lazım. Yurt dışında bir üniversitede okuyabilirsiniz ve bu üniversiteyi okuduktan sonra kendi ülkenizdeki eğitim durumuna göre denklik yapabilmeniz veya tanınabilir bir duruma gelmeniz veya kendi mevzuatınıza uyumlamanız gerekmektedir. İşte aslında temel sorun burada da kaynaklanmaktadır. Ama tabii Ekrem Bey'in genelinde yaşanan bu sorun aslında toplumda çok ciddi bir sorun haline gelmeye başladı. Özellikle bir sürü mağdurları olan, özellikle işte bu tanıma denklik kurulları ve aynı zamanda denklikle birlikte diğer kriterlerin incelenmesi gereken bir komisyonun dışında bazı komisyonlar belgeler üzerinden aldık üniversitelerinin eğitimleri hakkında ve ülkelere yapılan eğitim protokolleri gereğince bir takım kararlar alınıyor. Ama kanımca bu konuda bilginin donanımı veya kişinin bu konuda yeterliği hususunda çok sağlıklı bir çalışma yapılıyor mu? Bu tartışma konusudur. Aslında bunun yapılacak tek bir konu var. Madem kapalı bir toplum olamıyorsunuz, madem toplumun her tarafından veya dünyanın her tarafından bir şekilde içinde bulunduğunuz durum nedeniyle, yani isteyerek de gidebilirsiniz, göç edebilirsiniz, farklı bir şekilde seyahat edebilirsiniz, orada kalabilirsiniz, orada eğitiminizi tamamlayabilirsiniz. Ülkenize geldiğinizde, artık yerleşik yer hayatı dediğiniz yere geldiğinizde ne yaparsınız? Kendinizi o topluma göre bir entegre sağlarsınız. İşte bu entegre sağlarken bu öğrendikleriniz, deneyimleriniz, bilgileriniz veya bilimsel akademik kimlikleriniz sisteme uygun olup olmadığını veya o topluma uygun olup olmadığını inceleyecek bir komisyonun varlığı kanımca yeterlidir. Veya bunun için bir sınav yöntemiyle veya bunun için bir tespitle bunu yapmak mümkün olabilecektir. Yoksa doğrudan doğruya kurul kararlarıyla veya kurulların toplamasıyla veya kurulların değerlendirmesiyle bu konunun çok değerlendirileceği ya da çok sağlıklı olacağını iddia etmek zor. Ekrem Bey hususunda son sadece ve sadece şöyle bir konu söylenebilir. Evet, okuduğu bir üniversite bir şirket tarzında kurulmuş bir üniversite. Türkiye mevzuatlarına hiçbir zaman uyumlanamadı o tür şirket üniversiteleri. Çünkü Türkiye'deki üniversiteler yani vakıf üniversiteleri düzeninde kurulur ya da kamu üniversiteleri olarak düzenli olarak kullanılan verilir. Nihayetinde bu tür üniversitelerde aynı şekilde yurt dışındaki de bu şekilde olması beklenilir. Netice itibariyle diyeceksiniz ki vakıf üniversiteleri Avrupa'da vakıf mantığı yok. Evet doğru, vakıf mantığı yok ama bunlar yine kurulurken kesinlikle ve kesinlikle bir limited şirket tarzında kurulması beklenemez. Çünkü limited şirkette eğitiminin kalitesi ya da bilimin kalitesi ya da alınacak belgelerin, sertifikaların, eğitimlerinin kalitesini bir tartışma konusu olduğunu burada belirtmek isterim. Ekrem Bey sonuçta bundan yaklaşık bir 30-35 sene önce bir belge almış. Ama doğru ama yanlış. Şimdi bazı taraflar diyor ki efendim bu yani 20 sene 30 senedir ne beklediniz? Aslında beklenen bir şey yok. Sadece bir süreç vardı ve bu sürecin hızlanmasıyla ilgili bir durumdu. Ve bu durumla ilgili sonuçta Ekrem Bey'in kazanılmış bir hakkı olmakla birlikte hukukun genel prensibi olarak bu hakkın hukuka ve yasalara, yönetmenliklere, tüzüklere uygun olup olmadığının denetimini de yapmak tabii yine adalet mekanizmasının işidir. Netice itibaren bu şekilde yapılacaktır ve bu şekilde yapıldığında eğer kazanılan hak demin bahsettiğimiz gibi adalete, yasalara, kanunlara ve hukuka uygunsa hiçbir problem olmayacak. Ama bu süre içerisinde çok ama çok kirli bilgiler, çok ama çok yetkisi olan veya olmayan, çok veya çok konuya hakim olan veya olmayan kişiler bu konuya dahil olacaklardır ve bilgi kirliliğine neden olacaklardır. Neticede ben şu anda tamamen hukukun net olarak ya da adaletin net olarak söylediği bir şey olmadığı için ve bunu söylemek için de en az 1-1,5 yıl beklenirken şu anda kıyametlerin koparılması, ilişkilerin gerilmesi, toplumun gerilmesi, ekonominin zarar görmesi veya diğer sosyal çevrelerin bu husustaki aktivitelerinin toplum içerisindeki ve sosyolojik olarak etkilerinin çok sağlıklı olamayacağı kanısındayız. O yüzden bırakalım adalet kendi sürecini yönetsin, sistem kendi sürecini yönetsin. Sonuçta hukuken kazanılmış bir hak veya kaybedilmiş bir hak. Ama bu hakkın hukuka uygunluğu mutlaka mutlaka denetlenecektir. Her zaman denetlendi. Şu anda da denetlenmesi gerekiyor. Ben aynı görüşteyim. O yüzden belki de adalet diyecektir ki hayır, genel menfaat ilkesi gereğince kazanılmış bir haktır ve bu hakkın hukuka uygunluğu kesindir. O yüzden de bunu bu şekilde değerlendirecektir. O zaman bunların yapılan, yani şu anda yapılan ve şu anda kırılan, şu anda bir şekilde insanların karşı karşıya gelmesinin de çok sağlıklı bir durum olmadığını burada belirtmek isterim. Ama bu sorunun sadece Ekrem Bey'den ibaret olmadığını da belirtmek isterim.